Merhaba arkadaşlar. Bugünkü inceleyeceğimiz traktörümüz New Holland'ın uzun yıllardan beri en çok satan modeli TD4 65 bahçe modeli. Gelin bunu biz yakından inceleyelim. Evet, traktörümüzün yanına geldiğimizde bizi New Holland'ın kompakt bir yapısı karşılıyor. Traktörümüz gayet hoş, göze güzel geliyor, görsel. Yani bunda iş yapma zevki bir ayrı. Şimdi ilk önce lastiklerinden başlayalım. Lastikleri bu modelde arkalar 28 jant, önler ise 18 jant olarak opsiyonlanmış. İstersek biz opsiyon olarak bunu arkalar 24 jant, önler ise 16 jant olarak da tercih edebiliriz. Yaptığımız işe bağlı. Gelin traktörün ön ağırlığına bakalım. Traktörümüzün ön ağırlığına geldiğimizde 30'ar kilodan 6 adet 180 kilo bizi bir ön ağırlık karşılıyor. Traktörlerimiz için 65 beygir bir traktörden bahsediyoruz. Çok ideal bir ön ağırlık vardır. Şimdi bahsetmek istediğim bir noktalardan biri de arka jantta ağırlıktan bahsetmedik. Bir de ona geçelim. Ona bakalım. Arka jantlarımız 28 jant olduğu için burada 50'şer kilodan 2 tane, yani 100 kiloluk bir ağırlığımız mevcut. Bunlar 24 jantlı ise 30'ar kilodan 60 kilo olarak bir ağırlık opsiyonu yapılmış. Bu traktörlerimiz için bu ağırlıklar gayet yerinde, gayet de güzeldir. Gelin hazır arkasındayken bir de traktörün arkasını inceleyelim. Arka tarafına geçtiğimizde traktörün New Holland'ların bizi geleneksel bir yapısı karşılıyor. Gayet sade, hoş bir yapısı var. İlk önce arka kollarımıza baktığımızda iki tane bizi ayarlanabilir kol karşılıyor. Bu gayet iyi, bizi iş kolaylığı açısından ve yük kaldırma kapasitemiz tamı tamına 3 ton, yani 3000 kilogram. Şimdi arkada bizim pehlivan çekidemirimiz mevcut. 65 beygirlik bir traktör için bahsediyoruz. Yani bu TD4 serilerinde pehlivan çekidemirlerimizi her modelinde görebiliyoruz, her beygirde. Ve bu bizim için bir avantajdır. Orta kolumuzdan bahsedecek olursak, orta kolumuz pistonsuz. Yani ben pistonun olmasını isterdim. Burada valve çıkışlarımızdan bahsedecek olursak 4 adet bir valve çıkışımız vardır. Renkleriyle belirlenmiştir. Mavi ve yeşil olmak üzere. Bunun güzel bir yanı olarak da Bizim kollarımızda bu renklerin çıkışları gözükmekte ve iş kolaylığı olarak hiç kafamızın karışmayacağı şekilde kuyruk mili muhafazamız karşılamaktadır bizi. Bunu sonradan sökebiliriz. Burada kapakçığımız mevcut. Farlarımız bu şekilde konumlandırılmış. Gayet güzel. Reflektörümüzler bu şekilde. İş aydınlatmamız da burada. Elimizin altında. Gelin bir de traktörümüzün içini inceleyelim. Bir bakalım neler varmış neler yok. Traktörümüzün iç tarafına geçtik. Şimdi iç tarafına geçtiğimizde bizi gayet her şey yerli yerinde kompakt bir yapı karşılıyor. Bu traktörden TD465 serisinden uzun yıllardır satan güzel bir traktör olduğundan zaten bahsetmiştik. Tabii klasik noktaları var. Yenilenecek noktaları var. Fakat bizim gayet işimizi görecek bir şekilde her şey yerli yerinde olan bir yapısı mevcut. İlk öncelikle direksiyona baktığımızda ayarlanabilir. Direksiyonumuz bizi karşılamaktadır. Göstergemize baktığımız ise New Holland'ın geleneksel bir göstergesi karşılamaktadır bizi. Bundan sonraki çıkacak modellerde ise artık 2021 yılındayız. Yeni çıkacak modellerimizde dijital ekranı daha da çok görmeye başlayacağız. Bu traktörümüzde en önemli noktalardan biri olan Power Shuttle. Bu traktörümüz Power Shuttle modelidir. Yani Power Shuttle nedir? Power Shuttle bize debriyajsız ileri geri olanağı sağlayarak bize iş kolaylığı sağlamaktadır. İleri gerimizi Power Shuttle sayesinde karşılayabiliyoruz. Bu çok güzel bir özellik. Traktörümüzün yine ön tarafına baktığımızda sinyal kollarımız sağ tarafta konumlandırılmış. Servo bir kuyruk milimiz var. Burada dört çekerimiz elektronik olarak konumlandırılmış. Diferansiyel kilidimiz elektronik olarak konumlandırılmış. Hemen elimizin altında. Bu 65 beygir bir traktör için ya bu özellikler çok iyi. Yani bunlar zaten uzun yıldır satan bir TD4 serisinden bahsediyoruz. Gayet yerli yerinde. Hemen bir dörtlü reflektörümüz var. Ön tarafı bu şekilde. Traktörümüzün sol tarafına bakacak olursak burada bir el freni karşılamaktadır bizi. Gayet ulaşılması kolay. Çakmaklık. En büyük noktalardan biri çakmaklık. Çakmaklığımız karşılamakta bizi. Telefonumuzu şarj edecek olduk mu? New Holland tarafından düşünülmüş güzel bir detay. Hemen arka tarafına geçtiğimizde kuyruk milimizin devir seçenekleri bulunuyor. Kuyruk milimizin devir seçeneklerinde bu traktörümüzde 540 ve 540 ekonomi olarak bizi karşılıyor. Gayet yeterli. 65 beygir bir traktör için konuşuyoruz. Hemen yan tarafında bir kolumuz var. O da kuyruk milimizin seçenekleriyle alakalı. Bu tarafta sağ tarafına geçtiğimizde sağ tarafında Bizi bir viteslerimiz karşılıyor. Viteslerimiz 12 ileri, 12 geri olmak üzere vites seçenekleri bulunmaktadır bu traktörde. Ana vitesimiz 1, 2, 3, 4. Arkada ise takviye vitesimiz 1, 2 ve 3 şeklinde konumlandırılmış. Hemen arkasında ise bizim pozisyon kollarımız mevcuttur. Hemen elimizin altında <clears throat> New Holland'ın geleneksel bir liftomatiği bulunmaktadır. Liftomatiğin yeri geleneksel olarak gayet ulaşılması kolay bir yere konumlandırılmış ve bu hoşuma gitti benim. Gayet güzel olmuş. Hidrolik kollarımız mevcuttur. Burada arkada bahsettiğim gibi renkleriyle birlikte burada belirtilmiş, bir karışıklık olmasın, sıkıntı yaşamayalım diye bu bize bir kullanım kolaylığı sağlamaktadır. Hemen önünde baktığımızda bizim bir el gazımız mevcuttur. El gazımız gayet halatlı olmasına rağmen, elektronik olmamasına rağmen gayet yumuşak, kolaydır. Ayak gazımız da şayet öyle. Bu traktörden bir de şundan bahsetmek istiyorum. Debriyajı çok yumuşak. Traktörümüzün frenlerinden bahsedecek olursak fren performansı TD4 serilerinde her zamanki olduğu gibi çok iyi ve bu traktörümüzde de gayet başarılıdır. Traktörümüzün alet çantasından bahsedecek olursak standart alet çantasını bu şekilde konumlandırılmışlar. Bu bize artık bütün çiftçilerimize yetersiz gelmektedir. Bunları kendileri söküyorlar. Daha büyük bir alet çantası olarak konumlandırıyorlar. Yeri de gayet müsaittir. Sinyallerimizden bahsedecek olursak onu unutmuştuk. Katlanır olarak seçeneği bulunmaktadır. Bu bize bahçeye girerken ve bahçeden çıktığımızda yol konumuna geçerken bize kolaylık sağlamaktadır. Sabit değildir. Şimdi de dilerseniz gelin bir de traktörün motor bölümünü inceleyelim. Bakalım bizi neler karşılıyor. Şimdi kaputumuzun yüksekliğine hazır yanına gelmişken bahsedelim. Bu traktör arkaları 28, önler 18 jant olmasına rağmen kaput yüksekliği gayet normal. Bahçelerimize kesinlikle uyumlu bir şekildedir. Tabii 24 jantını alırsak bu kaput yüksekliği biraz daha aşağılara inmek. Burada bir düğme konumlandırılmış. Düğmemize basıyoruz ve bu şekilde bizi bir piston karşılamaktadır. Ve iş genişliği oldukça yüksektir. Traktörümüzün motor bölümüne geçecek olursak maksimum gücümüz 65 beygir, silindir sayımız 3, turbo intercooler bir motorumuz vardır. Silindir hacmimiz 2.9 litredir. Maksimum tork değerimiz ise bu traktörde 261 Nm'dir. Maksimum torkun elde edildiği motor devri ise dakikada 1400 devirdir. Emisyon değerimiz ise Tier 3'tür. Yakıt depomuz 49 litredir.
TD465 modelimizi inceledik. İyi yanlarından kötü yanlarından bahsetmeye çalıştık. Bu arada jant opsiyonlarından 28 ve 24 jantın boy farkını merak ediyorsanız bizim kanalımızda 100F ile ilgili 24 jant ve 28 jant arasındaki farkı biz detaylıca belirttik. İsterseniz şu taraftan ulaşabilirsiniz, inceleyebilirsiniz videomuzu. Traktör incelemelerimizin devamını gelmesini istiyorsanız bize yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hangi traktörü çekelim, hangi ekipmanı çekelim, bunları bize belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimler tuşunu açmayı unutmayınız. İyi günler dilerim.